Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlıyoruz. Neden? Çünkü canım istiyor. Bonus sandık, ekmek. Yeriz yeriz. Havuç. Kaktüs ne alaka ben onu anlamadım. Arkadaşlar e, bu videoya yüz like gelirse serinin devamını çekeceğim. Arkadaki seslerden biraz rahatsız olmayın. Gerici sesler, komik sesler, başka sesler, bir sürü ses çıkacak. Hiçbirinden rahatsız olmayın. Çünkü ben sizinle yüksek sesle konuşacağım. Hayır, aslında yüksek sesle konuşmayacağım. Neyse. Arkadaşlar, bugün Minecraft serisini çok kısa tutacağım. Çok oynamayacağım. Çünkü neden? yüz like sonra. Ayrıca bu, bu benim ya bu benim işime yarar acı. Bakın dedim ben. Bir sürü ses geliyor. Hü. Arkadaşlar bu arada altmış dört abone olmuşuz. Teşekkürler. Bize altmış dört abone yaptığınız için. Bu videoda Minecraft videosu olacak. Minecraft oynarken hiç böyle bir şey gördünüz mü? Ya. Hepsi benim. Oha, hala düşüyor ya. Bu arada isterseniz başka oyunlar. Among Us, Kafa Topu iki, Roblox. Hepsini çekerim. Bu arada her zaman gündüz. Hiç gece olmayacak çünkü ben öyle istedim. Çakıl. Çakıl ver. Bir tane çık abi. Çıktı. Daha kazmaya gerek yok. Şunlar bir işe yarayacaklar. Yok. Ee, yüzeceğim. Karşıya geçeceğim. Arkadaşlar oynamam biraz zor çünkü ben normalde ses şeylerini kapatıyorum oynarken. Ama siz duyamıyorsunuz sesimi. O yüzden ses şeylerini kapatmadan oynamaya çalışıyorum. Çok zor oluyor. Bana hiç kolay gelmiyor. Şunu da alayım. Yanlışlıkla dedim ben size komik sesler yer, gerici sesler var diye. Çünkü arkada film açık. Kalk, kalkıp kapatmaya da üşeniyorum. Bir yandan da şey seyrediyor. Arkadaşım seyrediyor.
Yok artık. Ben böyle tatlı bir şey görmedim. Sen çirkinsin. Çok çirkinsin. Abi yarı daha vursam ölmeyeceğini düşünüyordum. Panda çok tatlı. Arkadaşlar bu arada kısa videoları seviyor musunuz? Daha gelsin mi? Ne kısa videosu? Peki şuradan. Sana şey vereyim bak. Polisler şey ya. <laughs> Well. Ay pardon. Çok özür dilerim. Ama ben sana vurmadım. Kalpler çıkar ya. Kalpler çıkar. Çok tatlı. Tatlı. Arkadaşlar daha fazla video gelsin. Bunların sürüsü mü var ya? Karpuzumuz bol. Çok yeriz. Bir domuz ya. Dedim ben size ikide bir ekranlanıyor, ekranlanıyor. Minecraft videosu. Dedim ben size ya yüz, bakın yüz abone Minecraft videosu gelecek diye bir şey var orada. Bakın ona. Altında yazan şeyi okuyun. Ne yazıyor o videoda? yüz veya altmış abonede. Biz altmış abonede çekmeye karar verdik. Çünkü ben de oynamayalı çok oldu. Şöyle. Bakın tipe. Oğlum düzeldin mi ya? Bat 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 bat. I M I M. Gördünüz mü? Bu kısmı bilen varsa yazsın. Acıkıyor ya. Minecraft e, arkadaşlar her videoda size bir soru sormaya karar verdim. Bugünkü sorumuz hangi takımlısınız? Yorumlara bekliyorum. Hocam sen şuraya çıkamıyor musun? He? Ya. Aa çıktı. Aa öyle bir şey beklemiyordum ha. Mm-mm. Arkadaşlar iki dakika videoyu durdurdum. Neden diyorsun? Bu arada şuralarda şu şuralarda bir yerde turuncu bir işaret görebilirsiniz. Evet işte onu aldırış etmeyin. Ben başka türlü çekemiyorum. İkinci bir kameram yok. Ee, çok fakirim. Şaka şaka arkadaşlar. Ne oldu benim ekranım niye sallanıyor?
Bak yalan söylemek zorunda kalmış olabiliriz. Bu arada ben videolarıma montaj yapmıyorum. Yapamıyorsun falan demeyin. Uygulamalarıyla yapabiliyorum aslında ben ama ben yapmıyorum. Çünkü montaj kötü oluyor. Yapayım derseniz yaparım. Ama ben montaj yapmayı sevmiyorum. Lütfen hızlanalım. Oğlum sen niye çimenleri bozuyorsun? Bu arada o senin yavrun değil. O yavru koyun tokatı. O tek lan. Abi biz hala taşa geçmedik ya. Crafting table yapalım. Arkadaşlar bu arada sizinle konuşmaya daldım. Beni oyalamayın. Sizle konuşmaktan dolayı yapamadım crafting table. Taş kazma falan. A M A M Yüzüm ne? Ben her şeyi yanlış söylemeye başladım videodayken. Şu ileride bir maden kazmaya istiyorum. Taş madeni. Ya. Çok gıcık oluyorum. Al üstümden. Ben tam zıplayacağım.
Evet, yanlışlıkla aramışım, üzgünüm. Hayır, sorun değil.
Hayır sorun değil. Abicim ne konuşuyorsunuz acaba? Acaba bir anlasam ne konuştuğunuzu. Keşke bir de anlasam ne konuştuğunuzu. Sizlere buraya yamuk yamalak geliyor. Yamuk yamalak.
Size zahmet verdiğim için özür dilerim.
Olur böyle şeyler. Bütün topraklarım bitti. Neyse bitsin zaten. Bitmesi için <laughs> harcamıştım. Çal. Oyun bozuldu. Arkadaşlar bu arada on dakika olunca videoyu bitireceğim. Tipe bak tipe. Çok havalı. O ya crafting table yapmamışım ki.
Konuştuğu kadını da
Peki yaptım ve alıp oraya koymuşum. Arkadaşlar herhalde ben sizinle konuşurken bir saflaştım. Bu arada ben kılıç yapmayacağım. Kılıç yapınca olmaz çünkü. Şunları bir koyalım şuraya. Bu arada boş şeylerim var. Çakıl. Şu. Hayır, geri gelmeyin. Çukura atacağım.
Kaç kişisiniz?
Çok konuşmayın dedim onlara, illa konuşuyor. Lar dedim ya.
Salonuna desteğe ihtiyacım.
Ya çok konuşmayın. Çok konuşma. Bak ikide bir çok konuşmayın diyorum. Ben neden çok çok ekine alışmışım ya. Allah Allah. Arkadaşlar bir deri zırha geçmek istiyorum. Etrafta inek yok. Aha. İyi, iyi hayvan lafın üstüne gelirim. Şimdi şamarlayacağım inek.
Günün sorusu hangi? Günün demişim ya. Bugün bu videonun sorusu hangi takımsınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Çok az bir şeyimiz kaldı. Bu seriyi burada bitirebilirim. Oh, Spider-Man oldum. Oha! Her yere tırmanıyorum istemeden. Acaba Spider-Man'de öyle bir şey yaşıyor mudur? İstemeden her yere tırmanıyor mudur? Ya çok konuşma! Ya burada çok konuşuyor ya. Çok konuşkan. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Çok güzel. Bir dahaki videoda görüşürüz.